Gürkan, Gürkan, Oğlum bu herifler bizi geldiler gene bulurlar. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Vallahi nereye gideceksek gidelim uzaklaşalım yeter daha ya. La oğlum Ankara'yı bize dar ettiler la. Bu bebeler bizi nasıl buldu yine? Gürkan bak ben sana diyeyim. Hatırladın mı? Bebeği. İşte o bu işin peşini bırakmaz. Hatta şu an bunlar bizi bir yerden piksilerle... ...sniperlarla izliyor olabilirler. Polis çağıralım. Ayağımıza mı çağıralım Gürkan? Ne diyeceğiz? Amirim mafya geldi bizi korkuttu. Niye korkuttu? Onu şey onu... Niye korkuttuğunu boş verin amirim. Bizim eskiden bunlarla yapmış olduğumuz işler falan var. Ama onların hepsini unutun. Hazır buraya kadar gelmişsiniz. Madem iki lafın beline kıralım. Hatta lafı içelim buz katıyor. Bu diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Zaten asabım bozuldu. Asker kaçayım. Anınız... Askere mi gideceğim la ben? Sonuçta devletin malı oluyorsun yani. TSK beni her türlü korur illa. Vallahi bizde bu şans olduğu sürece dayıoğlu... sen askere gidersen savaş çıkar. Yapma etme toprağım. Kıyma memleketini. Hey babala. O zaman azıcık su koy da kıvam olsun. İki parmak. Yalnız birisi çıt. Diyeceğim katıyor Teyzemin evladı. Geçecek ne olur ki? Ha? Ne kaybederiz oğlum? Hayatımızda ne değişir yani? Belki de ayağımıza kadar geldi oğlum hayatımızın fırsatı. Sonuçta mahveden resmi bir teklif var. Hayatımızın sonuna kadar bu böyle mi devam edecek oğlum? Sincan'ın Tarkan'la Muhsi olarak mı Hayır belki de hayatımız yaşayacak, bilemiyoruz ki. Sağlık ocağı ne Ben de özel hastanede muayene yani olmak istiyorum belki. Ema çekmek istiyorum. kafı yapmak istiyor. Yekten kuşu yaptıracağım belki. Benim değil mi oğlum? Grip değil lan. En adi hastalık. Ben grip olmak istemiyorum oğlum. Köpekte grip oluyor. Ne yanlış mı? Köpekte grip oluyor. Hepimiz biliyoruz ki bazı asil hastalıklar da var yani. Yalan mı diyorum Gurkan? Hayır, ne olur yani biz mağazaya girip alışveriş yapacağımız zaman... ...ilk önce fiyatına değil de malzemenin kendisine baksak. Bedenine baksak, rengine, kumaşına baksak yalan. He babalar. Alışveriş merkezlerine gittiğimiz vakit arabayı rahat rahat park edebilsek... ...tüplü diye bizi kovmasalar tavan arası ya da eksi birinci katta oturmasak, güneş gören bir odamız olsa... ...la güneşi geçtiğim bir tane penceresi olsa, o pencere tuvalette olmasa lan. Çöp toplama günleri olan bir tane mahallede yaşasak, köpeğimiz olsa bebekle gezdirsin. ...çok mu şey istiyorum lan? Çalgıcı değil müzisyen deseler. Sanatçıyı geçtim ha. Müzisyen desinler yeter. Evde on tane demo kaset olurdu Onlardan bir tanesini ölmeden önce korsan tezgahında görmezsem... ...gözlerim açık gider kurkan. Çok şey mi istiyorum? Bir yere gittiğimizde rezervasyonunuz var mı dediklerinde, varla la bebe desin. Beraber olduğumuz kadınlar Türkçe bilsin Ben anlamıyorum oğlum ne dediklerini ya, konsantrasyonum bozuluyor. Davay, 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 nereye kadar davay la? Ben diyorum Çanakkale boğazı, şşşş! Aklıma geldi söyledim oğlum, işimi mi atayım la? La oğlum sen demiyor muydun Türk kızları bu işi beceremiyor, kızlar çadırında gamber gibi yatıyorlar, ne böyle? Amma bunlar adamın ne emiyor, beş bir nedir diye. Dedin mi la? Nasıl gaza geldiysem artık. La oğlum, ben çok sıkıldım itilip kakılmaktan Salih. Burama kadar geldi ya. Bu işi uzatmanın alemi yok. Azıcık cesaret Salih. Efsane geri dönüyor İstanbul. Hadi bakalım, buyur buradan ya. Sen mi büyüksün, ben mi büyüyüm İstanbul? <laughs> ne? Ne? Keyfinden mi söylüyorum? Mafyaya giriyoruz yani, boru mu? Normalde mafyaya öyle lingolunu sallayarak giremezsin ortam. Ne, Bunun sınavı mı var? MGS'ye mi giriyorum? Araya tanış mı sokacağım? Okul mu var oğlum bunun? Bunu artık kabullenmek lazım ya. Şansımız döndü yani. Bundan sonra güçlünün yanında olacağız Gürkan Efendi. Hayır, bir Tatar Ramazan vardı, niye Tatar Salih olmasın? Niye? Ankara'nın ne esik? Neyse o zaman o adamların dedikleri otele biz gidelim yerleşelim konuşlanalım da. Kuç bizimle olsun artık. Kuç ne lan? Kırıldı la bu. Kuç kuç. Hadi kalk gidelim hadi hadi. Ne gelsene lan? Bak da girişsin abi. Neyle gidiyorsun topla tüfekle mi? Ne çıkayla ne çıkayla hadi hadi. Ha. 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 Merhaba bebek. Ben Tartar Salih. Bize birer tane oda boşalt. Boş odalarınızı istemiyorum. Birilerinin rahatı bozulsun. Dolu odaları boşalt. En üst katta ne kadar odanız varsa alayını boşaltacağım. Hepsini de kendimi tatmin edeceğim. İstediğimiz kadar kalacağız. Mini barlarınızı talan edeceğiz. Alkollü, alkolsüz, tatlı tuzlu neyiniz varsa parçalayacağız. Banyolarınızda bulunan havlarınızı yüz vücut ayırmak için çoracağız. O mini şampiyonlarımız yok mu? Onları sakın unuttuğumu zannetme. Onları da çaracağız. Kimlik bırakmayacağız. Ödeme yapmayacağız. Tehlikeli ve tehlikeli biz. Bu gece saat 01 sularında odamıza geleceğim. Seninle öyle fikir gireceğiz. Bilim. Bacı merhaba. Ben Sincanlı Musti. Boş odanız var mıydı acaba? Biz mafyada söyleme sahip yarın işbaşı yapacağız da yatacak yerimiz yok. Cık, burayla anlaşmaları varmış. Gidin kalın dediler. Sakın para pulu vermeyin. Otelde karı kız atmayın çok iddialı olduğumuz bir alan değil zaten. Bize bir tane oda, tek yatak yeter. Başlangıçta yatarız değil mi Gülkan? Tabii tabii. London, Paris bizi bozar. İstanbul varsa ondan alalım. Ee Tülay? Ne diyorsun? Nasıl olmuş? Onca yıl sonra karakterlerden kopmamışsınız. Valla ben çok etkilendim. Tebrik ederim. Ya şunu devamlı izlesene bana. Ee, şimdi benim bu noktada devreye girmem gerekiyor sanırım. Efendim şöyle, e, devamı yok. Nasıl? Siz beş gündür Ankara'da değil misiniz? Sadece bunlar var, Tülay. Diğerlerini çekemedik. Para çıkışmadı. Para mı çıkışmadı? Ya siz ilk filmi 30 bin liraya çekmediniz mi? Beş günlük çekim için 250 bin lira yetmiyor mu size? Efendim yönetmenle konuştum. Bunlar o parayı rolü demek, karaktere girmek için harcamışlar. Bir nevi ön prodüksiyon yani. Ankara'nın bağlarda, büklüm büklüm yolları, ne zaman zarhoş oldun. He işte onların hepsine Ahmet Kuraldan bak altını çiziyorum Ahmet Kuraldan birer tane viski Ahmet Kural'dan ben bir şişe değil iki şişe olan hadi harika buçuk ayı bakalım Kural <laughs> Karaktere girmemizde oldukça etkisi oldu bunun. Ben Gürkan'ı çözümledim artık. Siz filmin Ankara çekimleri için biriktirdiğiniz paraları yediniz mi? Hem de pavyonlarda yemişler efendim. Millet orada evini, arabasını, tarlasını bırakır. Bunlar filmin 810 10 sahnesini bırakmışlar, gelmişler. Ya Salih bir abartma ya. Daha önemli şeyler var Tülay. Selçuk bizle konuşmuyor, bize küsmüş. Yönetmenin oyuncuya küstüğü nerede görülmüş ya? <laughs> tamam ya Allah Allah ne alıp duruyor lan? lan ya ne ya genç adamız ya bir daha çekeriz biriktiririz ya para. Geliz <laughs> ya seni bitireyim parayı. Ya Allah Allah neyi kaç ediyor ya? Ahmet üstüne gitme. Lan üstüne gitme ya. Ahmet vurur. Lan neyi vuruyor? Sadece size değil hayata küstü adam. Bana geldi. Salihçim dedi böyle burasına bir şey oturdu. Gözleri doldu başladı ağlamaya adam bedbaht olmuş. Kafasında üç tane saçı vardı onları da dökmüş. Gel aynak kuşuna dönmüş garip ya Ya siz ne yaptınız arkadaşlar? İnsanlar bu filmi bekliyor. Ne diyeceğiz biz şimdi? Yönetmen annemi babamı hacca gönderecektim ben o parayla. O para benim kötü gün paramdı. Bunlar pavyonda yediler dedi. Türk lirasından 6-0 atılmamış mıydı ya? Hangi para birimi la bu? Tamam ee, şey yapmayalım fazla Salih abi. Sivas'ta adamım ben. O parayı da şarkışla da iki tane ev alırdım dedi. Salih abi anlaşıldı abi. O iki sahneyi de alsınlar. Tenasül uzuvla oh. dedi. Tamam tamam. Ben bir şekilde konuşacağım Selçuk'la. Efendim bence yeltenmeyin. Ben onların menajerlerinin ta diye başlayan bir cümle kurdu. Ben sonunu dinleyemedim. Beş on dakika sonra işim çıktı. Ben kalktım gittim. Cümle hala bitmemiş olabilir. İsterseniz arayın. Sonuna yetişirsiniz yani.